Arkadaşlar selam. Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Apostle of Fire keseceğiz. seksen sekiz level olan bu slotta neler çıkaracağız? Bol bol şu pottan atıyor. Onun dışında üstümüz sıfır. altı tane char middle orta seviye pot atıyor arkadaşlar. High class itemlerden atıyor. Boost atıyor. Bes atıyor. Bir de M S atıyor arkadaşlar. Raptor İnşallah bu slotta çok gelir. Ben high class itemlerde o kadar fark olacağını zannetmiyorum ama Best'te Boost'ta biraz fazla alabiliriz. Çünkü seri döneceğiz. Boro'ya göre, Darkstone'a göre biraz daha seri döneceğiz. Bakalım altı kişiyi kâra geçirebilecek mi bu slot? Üstümü şöyle tekrardan açayım. sıfır, coin de sıfır, ne boost ne best bir şey yok. Şöyle key'im de boş. Hızlandırma alayım. Hızlandırmanın sonunda görüşmek üzere.
Muazzez, adın dilimde bir melodi. Gözlerinle parlıyorsun, her bakışında neşe. Kalbimdeki ritim senin için atıyor. Enerjik şarkılarımla sana sevgimi sunuyorum. Muazzez, adını duyduğumda içim coşuyor. Hayat enerjim seninle daha bir renkleniyor. Her anında seni düşünüyorum, kalbim seninle dolu. Enerjik şarkılarımla sana olan sevgimi anlatıyorum. Gökyüzünde yıldızlar senin için parlıyor. Her anında seni hissediyorum. Yanımda olsan da olmasan da, seninle geçen her an bir macera dolu. Enerjik şarkılarımızla hayatımızı coşturuyoruz. Muazzez, adını duyduğumda içim coşuyor. Hayat enerjim seninle daha bir renkleniyor. Her anımda seni düşünüyorum, kalbim seninle dolu. Enerjik şarkılarımla sana olan sevgimi anlatıyorum. Gökyüzünde yıldızlar senin için parlıyor. Her anında seni hissediyorum. Yanımda olsan da olmasan da, seninle geçen her an bir macera dolu. Enerjik şarkılarımızla hayatımızı coşturuyoruz. Muazzez, adını duyduğumda içim coşuyor. Hayat enerjim seninle daha bir renkleniyor. Her anında seni düşünüyorum, kalbim seninle. Muazzez, your name is a melody on my tongue.
You shine with your eyes, joy in every glance. The rhythm of my heart beats for you. With energetic songs, I offer you my love. Moses, when I hear your name, my heart fills with joy. My life's energy brightens with you. I think of you in every moment. My heart is filled with you. With energetic songs, I express my love for you. Stars shining in the sky for you. I feel you in every moment, whether you're here or not. Every moment spent with you is an adventure. With our energetic songs, we live in our lives. Moses, when I hear your name, my heart fills with joy. My life's energy brightens with you. I think of you in every moment. My heart is filled with you. With energetic songs, I express my love for you. Every moment with you is an adventure. We challenge the world with our energy. In the song carrying your name, I express my love for you with energy. Moses, when I hear your name, my heart fills with joy. My life's energy brightens with you. I think of you in every moment. My heart is filled with you. With energetic songs, I express my love for you. Zeynep, your name is a melody on my tongue. You shine with your eyes, joy in every glance. The rhythm of my heart beats for you. With energetic songs, I offer you my love. Zeynep, when I hear your name, my heart fills with joy. My life's energy brightens with you. I think of you in every moment. My heart is filled with you. With energetic songs, I express my love for you. Zeynep, your name is a melody on my tongue is filled with you. With energetic songs, I express my love for you. Stars shine in the sky for you. I feel you in every moment. Whether you're here or not, every moment spent with you is an adventure. With our energetic songs, we enliven our lives. Zeynep, when I hear your name, my heart fills with joy. My life's energy brightens with you. I think of you in every moment. My heart is filled with you.
With energetic songs I express my love for you. Your name is a melody.
yirmi dört saat Apostle of Fire farmının sonuna geldik arkadaşlar. yirmi dört saat boyunca altı kişinin üzerine düşen toplam elli sekiz nokta üç yüz K para oldu. Onun dışında yirmi bir tane buz, toplamda üç yüz yirmi iki adet de ezik buz. Şu best dediğimiz scroll'lardan çıktı. iki tane Raptor'umuz var. Böyle on dört on beş tane Iron Bow, sekiz tane Iron Impact, altı tane shard'ımız var. Sonra şunlar çıktı arkadaşlar. Bunları da gideceğiz. Birlikte satacağız. Şurada da mirajlar var. Bunları da artık kasaya satıyorum. Pazar kurmak için uğraşmıyorum. Town atalım. Birlikte bakalım ne kadar toplamışız altı kişi yirmi dört saatte. İlk önce o zaman şunları satayım ben. Hızlı hızlı. Şöyle bütün hepsini sattım arkadaşlar. Şimdi ezik busları satalım. altmış dört sekiz yüz para oldu. Bakalım ezik busları satınca ne kadar paramız olacak. Bunlarla birlikte de yüz altmış bir yedi yüz kırk altı paramız oldu. altı kişinin üzerine düşen. Şöyle hesap yapabiliriz. yüz altmış bir yedi yüz, yüz altmış bir diyelim. Artı burası ne yaptı? kırk iki M yaptı. Yani iki yüz üç M sadece ezik buz, coin ve bustan topladığımız. İki tane Raptor'umuz var. onar M'den yirmi M orası yapar. Artı yirmi dedik. Iron Bow kaç tane? yedi, on dört, on beş tane Iron Bow'umuz var. Onlar da pazarda birer buçuk M'den satılıyor. yirmi iki buçuk ona dedik. yirmi iki diyelim. Şöyle bakalım. sekiz tane Iron Impact var. bir buçuktan on iki M o yapar. Şart altı tane. altı buçuk M'den hesaplayalım onu. O da otuz dokuz M yapar. Artı otuz dokuz eşittir üç G B para yap. altı kişi toplamda bir günde yirmi dört saatte, yani şöyle söyleyeyim, birer gene harcamış olsa kişi başı üzerine düşen elli M, on beş M çıkarsak otuz beş M. Kişi başı otuz beş M kazanmış olduk. Yani hiç masrafları çıkmazsak da elli M kişi başı kazancımız burada. Daha fazla farm videoları için like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer farm videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.